Audio Jungle. Audio Jungle.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Hyundai i otuz F D kasa aracımızın uzun ve kısa farlarını halojen lambadan led lambaya çevireceğiz. Arkadaşlar, şimdi uzun ve kısa farlarımızı değiştirmek için e, far arkasında herhangi bir alan bırakılmamış. Burada cam silecek suyunun dolumu var. E, burada çalışabilmek için farımızı sökmemiz gerekiyor. E, bununla ilgili e, tampon sökenler var videolarda. E, gerek yok buna. Farımızın bir, iki, şurada da bulunan üç tane vidasını sökeceğiz. Burada da dört tane plastik klips var. Bunları da yerden çıkarttıktan sonra farımızı buradan alacağız. Farımızı sökmeye başlıyoruz. Buradaki vidaları on lokma ile sökebilirsiniz arkadaşlar. Bir de bu iç taraftan arkadaşlar. Biraz gevşettikten sonra elinizle açabilirsiniz. Üçü de aynı, on lokma ile açtık. Ardından yakında bulunan üç tane plastik klipsi yıldız bir uçla plastik vidaları çıkardıktan sonra arkadan farımızı hafifçe ittirerek yerinden çıkaracağız.
Kurtardıktan sonra kendimize doğru çekiyoruz. Daha sonra burada bulunan konnektörleri çıkarıyoruz. Plastiğe bastırıp çekeceğiz. Çıkardıktan sonra farımızı dışarıya alıyoruz. Kısa farımızın ampulü bu tarafta arkadaşlar. Buradaki tozlu kapağını çevirerek açıyoruz. Sonra enerji konnektörünü çıkarıyoruz. Burada bir tane tel var. Tele bastırıp sola doğru çekip ampulden ayırıyoruz. Ampulü gerisin geri çekiyoruz. Ampulümüz H yedi. Kısa farların ampul kodu. Yine yerini aldığımız Niken marka H yedi ampulü. Dediğim gibi metalini çıkarıyoruz. Çıkıntı kısmı alt tarafta kalacak şekilde yerine yerleştiriyoruz. Daha sonra bu metal parçayı tekrar sıkıştırarak buraya geçiriyoruz. Yine ledimiz düz şekilde bakacak. İttiriyoruz. Sarı kablomuz artı uç, siyah beyaz kablomuz eksi uç arkadaşlar. Karşılıklı gelecek şekilde takıyoruz. Sonra içine doğru ittiriyoruz. Farımızı yerine oturttuktan sonra kapağını kapatıp sağa doğru sıkıyoruz. Uzun farlarımızın ampulü de bu tarafta arkadaşlar. Yine sola çevirip açıyoruz. Konnektörümüzü çıkarıyoruz. Telden kurtarıyoruz. Uzun farlarımızın ampulü de H bir. Altında da parkların ampulü var. T on dediğimiz. Bunu da kendinize doğru çekin. Çıkacak. Led ampullerin yanına gelen hediye T onları buraya takacağız. Şöyle mavi renkli bir T on ledi. Yerine oturttuktan sonra yuvasına bastırarak oturtacağız. Ee, şimdi bu uzun farların konnektörleri şasiyi, yani eksi ucu dışarıdan alıyor. Ee, yeni aldığımız ledleri, ledlerin uçları şu şekilde. Artı ucu içeride. Eksi ucunu da arkadaşlar buraya sıkıştırmak istemiyorum. Kabloyu kesip, siyah kabloyu eksi ucu kesip buraya bir tane pabuç takıp ikisini birleştireceğiz.
Siyah kabloyu kesiyorum. Ucunu açtıktan sonra sağlam bir şekilde pabucu takıyoruz. Daha sonra led ampulün eksi ucunu buraya ittiriyoruz. Daha sonra makaronla buradaki yalıtımı sağlayacağız arkadaşlar. Herhangi bir kısa devreye mal vermeden makaronu geçirdikten sonra çakmakla ısıtıp yine ledimizin ucundaki metal parçayı çıkarıyoruz. Yuvaya oturtacağız. Metali yine kıstırdık. Düz gelecek şekilde dengeli bir şekilde ittirerek ledimizi oturtuyoruz. Yine kabloları içeriye doğru saklıyoruz. Kapağımızı kapatıp işlemi tamamlıyoruz. Ledlerimizi taktıktan sonra farı yerine montaj yapacağız arkadaşlar. Söktüğümüz konnektörleri yerine takıyoruz. Bir tanesi uzun ve kısa farlar için, bir tanesi de parklarımız için. Söktüğümüz vidaları tekrar takıyoruz. Dediğim gibi üç tane vida var.
İyice sıktıktan sonra iç tarafta kalan vidayı sıkacağız arkadaşlar. Yani ters olarak duruyor. Vidaları taktıktan sonra bu plastik klipsleri yerlerine yerleştireceğiz. dört tanesini sökmüştük.
Ardından yıldız tornavidayla sıkacağız.
Montajımız tamamlandı. Lambalarımız şu şekilde mavi. Ledlerimizin yanında hediye olarak gelmişti. Kısalarımız da mercekli farlarımız da bu şekilde. H yedi kodlu. Uzunlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Bunların da kodu H bir. Selektörlerimiz dediğim gibi şimşek etkili. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Görüşmek üzere.